Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle Şirince'ye gidiyoruz. Şirince'de güzel bir kahvaltı yapacağız. Çarşısında gezeceğiz. Hatta şarap evleri var. Şarap evlerinde birazcık gezer, belki tadım yaparız.
Beklediğimiz kadar doğru.
Şimdi Şirince'ye geldik.
Ağzı dolu değil.
Kahvaltı yapacağımız yere doğru gidiyoruz. Nerede yapacağımızı bilmiyoruz. Biz de bakacağız hani neresi dolu neresi boş, ona göre karar vereceğiz. Ama şöyle söyleyeyim. Normalde burada çok turist olur. Bugün yani en azından şu an girişte fark ediliyor. Çok kalabalık değil. Şurada da müze var. Dönüşte gideriz oraya. Böyle merkezin girişinde de kafeler var. Fiyat listeleri var.
Şimdi geldik.
Oturduğumuz yerden de çekelim.
Hı?
Neyse ben burada çok konuşmayayım. Ezan okunuyor. Arkaya müzik koyarım.
Ezana saygı.
Ay ne güzel koktu ya. Ne o öyle kokan şey.
Değişik bir değil mi?
Waffle gibi kokuyor.
Dövme şey yapıyorlar burada. Kornet yapıyorlar.
Kornet öyle.
Çiğ börek. Çiğ börek sana çiğ börek.
Çi börek.
Çiğ börek. Yumuşak g'si yok.
Evet, ben onu Eskişehir'de öğrenmiştim.
Evet, tabii. Şey gibi, mide gibi.
Mide.
Ya, yazımı mide ama söylemi mide. Yumuşak G var söyle.
Çok ilginç ya. Çok şey boş değil mi ya Şirince? Bayağı boş. Ne güzel.
Çok çok güzel bence şu an benim için.
Aynen. Yoksa normalde çok kalabalık buralar. Şeyler çok geliyor buraya.
Turist çok geldiği için.
Uzak doğudan çok geliyorlar.
Japonya falan.
Japonlar çok geliyor. Böyle şarap evleri var. Tadım yapabiliyorsunuz.
Sanat sünnesiniz yardımcı olun abi, hoş geldiniz. 24 ay boyunca sanki
Yani şöyle söyleyeyim. İlla ki şarap almak zorunda değilsiniz.
Ben yapıyorum kaçabilirsin.
<laughs> Her yerde bir bardak şarap deneseniz zaten burada <laughs> sarhoş olup dönüyorsunuz.
<laughs>
Şirince'de yeni bir kahve çıkmış. Meyveli kahve. Kulağa ilginç geliyor ama sanırım deneyemem.
Meyve sularını deyip birleştirmişler.
Kahvaltı yapacağımız yer burası. Bakalım yer var mı? Var sanırım ya. Duralım bakalım. Bu arada reçeller efsane. Kiraz, daha doğrusu şey bu. Kiraz değil, vişne reçeli. En çok sevdiğim şu oldu. Portakal kabuğu reçeli var. Kayısı marmelatı var. Bunların hepsi çok güzel ya.
O sanırım kabak aşkım.
Bu da kabak. Kabak reçeli. Ne var başka şurada? Çilek reçeli var.
Hepsini kendi yapıyor.
Ve çilek reçeli. Bunların hepsini kendisi yapıyor. Şey değil, hani böyle hazır değil.
Mükemmel.
Normalde
Özellikle şey çok güzel. Portakal kabuğu reçeli.
evet, onu gösterdim.
Sevdim.
Ben normalde portakal kabuğu reçelini çok fazla yiyemem. Çünkü böyle acı acı olur. İnanılmaz güzel bir tadı var. Hafif bir acılığı da var. Çok güzel bir tatlılığı da var, öyle söyleyeyim. Ve bize kayısı suyu ikram etti Ülgün abla. Bunu da yine kendisi yapıyor. Böyle bir şey yok. Çok güzel. Sen sevdin mi?
Ben bayılıyorum. Ben hep oraya gidelim. Kadının şey camdan dağılmasını falan çok güzel.
Şey, bana koydun tabağıma.
<laughs> Özür dilerim.
Ben de bana veriyor sanmıştım.
Ben de sana veriyorum sanmıştım. <laughs> Gözüm o kadar güzel ki arkadaşlar. İnsanın aklını çilen şeytan gözü. Şeytan.
Şeytan. Şeytan insanın aklına geliyor işte böyle.
Öyle gözleme mi ya?
Nasıl yiyeceğiz?
Al peçeteyi. Çatalını şöyle kıvır. Ondan sonra.
Ama ben kesmiştim. Bayağı sıcak.
Evet.
Çok sıcak. İçi dolu dolu. Otlu peynirli söyledik. Otlu börek, otlu gözleme. Bunu da bu taraflarda alıştım zaten. Ama içinde soğan da var. Taze soğan.
Evet.
Değil mi?
Daha soğan var.
Ispanak da var.
Pırasa var.
Pırasa. Oo.
Mevsim otları.
Allah.
Maydanoz.
Biz şunu bir yiyelim.
Bu aşı karadut böyle ağız yaralarına iyi gelenden harika bol meyveli.
Tamam.
Gülgün abla da en güzel hakiki bir de pancar şekeriyle yapıyorum onu, inanır mısın? Bak Konya şekeriyle.
2 kişilik kahvaltı 125 TL verdik. Ekstra gözleme de söyledik. Bir de şöyle güzel bir yanı var. Mesela peynirimiz bitti. Tekrar peynir istedik. Onun için ekstra ücret almadı.
Soğuklar için sınırsız soğuklar, sınırsız doyana kadar.
Evet, sınırsız soğuk, işte peynirdir, salatalık, domates, bunları tekrar serpme kahvaltının içerisinde isteyebiliyorsunuz. 2 tane de reçel aldık. Kabakla karadut aldık. İkisini de 90 lira verdik ki gayet uygun. Mutlaka gelirseniz buradan karadut reçeli almadan dönmeyin. Hem şifa niyetine. Şimdi kiliseye doğru çıkıyoruz. Kilisede bir kahve içeriz. Hem orayı gösteririz size.
İnşallah abi.
Burada da içebilirsiniz kahveyi. Ama biz burada deneyeceğiz. Yer bulabilirsek, genelde burası kalabalık oluyor. Burada da hediyelik eşya bakabilirsiniz. Hatta takıları falan gayet güzel. Ben daha önce almıştım. Herhangi bir kararma yapmıyor. Kalabalıktan geçebilirsek. Buraya da para atıyorsunuz. Meryem Hanım. Eğer ki
Vaktiniz varsa buyurun, kenar masaların boşaldı. Köyün en manzaralı yeridir.
şurada eğer ki o boşluğa parayı
Gözleme de yapıyoruz.
Biz oturamayacağız burada.
denk getirebilirseniz dileğiniz kabul oluyor. Burada bir kahve içelim. En güzel manzara zaten kilisenin manzarası. Şöyle. Çok güzel. Aşkım. Güzel miydi kahvaltı?
Kahvaltı güzel. <laughs>
<laughs> Sana bir kahve ısmarlayabilirim artık.
Ben soğuk bir şeyler içeceğim ya.
Soğuk mu içeceksin? Şu arka tarafta kilise var. Burada soğuk içeceklerimizi içtikten sonra oraya gideceğiz. O iç kısmı da göstereceğim size. Eğer ki çekime izin veriyorlarsa tabii ki. Çekime izin vermiyorlarsa gösteremeyeceğim. Aha. Anlamadım. Evet. Burada dilek diliyorsunuz. İsterseniz mum Yazıp satın alabilir.
Kilisenin içinde çok fazla çekim yapamadık. Aslında daha fazla çekerdik ama içeride ne yazık ki ülkenin eğitim sorunları yüzünden bir sürü eğitimsiz, kendi camisinde birisi bağırıp çağırırsa laf etsin fakat diğer insan inananların kilisesinde bağırıp çağıran
Cahil, cahil insan çok. Bildiğin dalga geçiyorlar yani.
saçma salak, eğitimsiz, boş insanlar olduğu için çekemedik.
Deliye gidince tutuyormuş.
Girdi mi?
Girmedi, kenarda kaldı. Çok ilginç. Ben direkt gider diye düşündüm. Ya gidiyor.
Gitmedi. <laughs>
Şöyle basit bir şey alabilir miyim?
Onu da al.
Tabii ki alacağım.
Evet abi. Açayım mı, geldi mi? Tamam, hepsi orada mı?
Burası tarihi mahzen. Kilisenin içerisinde. Belki tadım yapabiliriz. Beni şöyle karşıdan alsana be.
Nasıl serin değil mi? Şimdi okusaydık.
He?
Okusaydık.
Al elinden. Evde olur. Ben aldım.
Benim de yok onlarla.
Ekstra aldım.
Daha yumuşak. Daha yumuşak.
Buraya geliyorsunuz, güzel anılarınızı yazıyorsunuz.
Bana göre daha yumuşak. Daha aromalı ama değil mi?
Ama biz de yazmıştık da.
İkisi de güzel. Ben ilk içtiğim, benim içtiğimdi. Onu verdim.
Nereden bulacağız şimdi?
Şimdi kızım onu beğendi o ikinci.
Bulamayız.
Herkesin damak zevki aynı değil.
Bir pakette bir tane götürelim iki tane. Bunu da al, mısırı da al. Öyle gittiğinde geçemiyor havalanıyor. <laughs>
Hadi kalksana artık sen ya. Kalkmıyor bak.
Şirince'ye geldiğimizde mutlaka Kıvırcık Şarap Evi'ne uğruyoruz arkadaşlar. Burada zaten birçok şarap evi var. Hangisini deneyeceğinizi şaşırıyorsunuz ama size tavsiyemiz geldiğinizde mutlaka Kıvırcık Şarap Evi'ne gelin ve buraya bir not bırakın. İnanılmaz keyifli oluyor. Biz deneme yaptık, yani tadım yaptık. Şimdi de birer kadeh şarap aldık. Oturuyoruz. Böyle yolun kenarında olduğu için gelen gideni de izliyoruz aynı zamanda. Değil mi? Şarabımızı içtik. 2 tane de şarap aldık. Artık gidiyoruz. Şurası Truva filminin takılarını yapan yer.
Aynen, burada usta var bir tane. Sonra filmdeki takıların burada yapıldığı biliniyor.
Evet. Burası kapalı çarşı. Oğlum gösterelim. Burada daha çok sabunlar var. Böyle rengarenk desen desen. Şey de çok güzel oluyor. Kumda kahve de çok güzel oluyor ama şu an inanılmaz sıcak. O yüzden kumda kahvenin başına oturursak felaket daha kötü olacağız.
Sen kalkarak anladın mı?
Ama şöyle yapabilirsiniz. Sonbaharda geldiğinizde çok keyifli oluyor burası. Zaten ağaçların da renkleri değiştiği için böyle güzel bir şölen oluyor açıkçası ve kumda kahvenin keyfi o zaman daha çok çıkıyor.
Arkadaşlar şarap tatma imkanınız var. Fabrika satış yeri burası.
Bu yazılar eski Türkçe arkadaşlar. Arapça değil. Herkes Arapça sanıyor ama eski Türkçe bir şey.
Evet, müzemiz de bu şekildeydi. Şirince turumuzun sonuna geldik. Eğer ki keyif aldıysanız videodan, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada Şirince yolunun haritasını, konumunu mutlaka açıklama kısmında bırakacağım. Gelmek isteyen arkadaşlar linkten ulaşabilirler. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.